Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün abimin paralarını yiyeceğiz. Yanımda abim var.
Evet arkadaşlar, Kayra benim 50 liramı yiyecek.
Arkadaşlar parayı yatırmışız çoktan. Bundan açmamı istiyor abim.
Evet, çünkü karakter hiçbir şey çıkmadı.
Evet. Önceki videoda hatırlarsanız yani Roblox dünyasında açtık açtık açtık, hiçbir şey çıkmadı, karakter çıkmadı. Abim dedi ki bir tane şundan çevirebilirsin. Bir tane bundan çevireceğiz biz. Ve 681 jetonumuz var. Bundan çevireceğiz bir sürü. Ve buna çeviriyoruz 10 tane mi?
Hı. İstediğim ateş yürüyüşü gelirse kalan paralarla onları açacağız.
Evet.
Beşli beşli aç.
Tamam. Paralar gidiyor Allah. Oh! Tekten çıktı lan.
Tekte çıktı. Keşke birli açsaydık. Neyse diğerleri de çıksın. Diğerleri de güzel.
Vallahi tekten çıktı. Bugün şanslıyız. Bu video izlenir gayet. Hadi şu göz gelsin. Göz gelsin. Aa, banana oley. Bananayı sevdim. Bir tane daha banana. Tamam. Aa, varmış bizde bu ikisi. Aa, geriye kalanlar da bunlar.
Bunu mu açacaksın, bunu mu? Bence bunu aç. Bunda özel çıkma oranı var.
Ha, bastık paraya, hadi çöpe mi gidiyor acaba?
İnşallah özel çıkar bu videoda. Hayır, daha açacağız.
Aa,
Hemen öyle üzüntüye kapılmayalım.
hadi dostum, neyin var? Bu çok da şerefsizlik yapıyor arkadaşlar.
Şu çıplağı istiyorum ben. Özel.
Hadi ya.
Aa, keşke çıksaydı.
Para gidiyor vallahi, para gidiyor. Umarım bugün abimin paraları boşa gitmez.
Tableti kırabilirim arkadaşlar.
Vallahi kıracağım ha bu tableti.
Destansı bile çıkmadı şu ana kadar.
Lan.
Hep sıra dışı çıkıyor amına koyayım.
Yes!
Oley! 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 Oh.
Tekte tek attık arkadaşlar. Onluda çıktı.
Yalvardım abime bunu açmak için.
Aç. Diğer özelleri de istiyorum. Hepsini istiyorum. Ama özel çıktı bir tane.
Aha.
Hadi ya.
Anam mı? Hiçbir şey çıkmıyor ya.
Özel çıktı. Hayır hayır.
Hayır, şimdiki çarptan hep sıra dışı çıkıyor.
Ben inanıyorum. İki tane özel çıkacak. Umarım doğruyu söylüyorumdur.
Bir destansı bile çıkmadı ya.
Bari metal uzaylı çıksın. Güzel gözüküyor.
Tam ucuna geliyor. Ulan harbiden bir şey çıkmıyor lan.
Hep bunlar çıktı. Neyse biraz daha aç. Şunun oranına bakalım. Yok hayır, bundan açma. 8 tane açabiliyorsun. Aç.
Ulan nadir bile çıkmıyor lan.
Özel çıktı çünkü. Bayağı şans düştü. Ay keşke destansı çıksaydı.
Hadi lan.
Kalbim durdu.
Ağlayacağım burada. Hadi çıkmıyor. Bir efsane bile çıkmadı, ağlayacağım. Arkadaşlar video çekeriz, çıkmaz çıkmaz.
Yes.
Videoyu kapatırız, çıkar.
Toplamda 4 tane özelim oldu. Yes. Yes. Efsanevi çok iyi.
Haydi be, gözümü bir kara çıkarma.
Şu olmaz, efsanevi çıktı.
Efsanevi çıktı. Herhalde onun elması da göt. Neyse.
Şimdi bundan açalım. 2 onlu 10 21 tane falan açabiliyoruz.
Şu çıksaydı.
Yes, güzel. Yedek de olsa.
Bir robot çıksaydı var ya. Hadi lan o gelseydi.
Kız karakter güzel değil. Sevmiyorum ben. Ama özel olursa
Güzel.
özel her şekil güzeldir. Arkadaşlar kafiyeli laf buldum. Özel her yerde güzel.
Yes.
Bende yoktu, güzel. Rakun çıkıyor ya.
Bir video izlemiştim. Rakun atlamıştı kanalımın üstüne.
Hadi ya.
Bu çıksaydı ya. Zor.
Zor değil, özel çıktı videoda. Tamam, bu bende yoktu.
Önceki video zorlanmıştı hatırlarsanız.
Evet.
O da Roblox dünyasında gidip izleyebilirsiniz. Lan bir şey çıkmadı.
Bu çarktan bir şey çıkmadı. Şanssız çark.
Oğlum o kadar para yatırıyoruz, hiçbir şey çıkmıyor lan. Sadece
Özel çıktı, özel. Sen hemen unutuyorsun her şeyi.
ya,
Efsanevi.
bir. Oğlum 30 tane mi biz açtık lan? Bir videoda. Ha bir de şey çıkmıştı. İstediğin ateşli.
O şey. Tamam.
80 açabilirsiniz. 6, 7 tane açıyoruz. Şu efsanevi buna gelseydi var ya, ödüm patlamıştı yani. Boş. Abim çok istiyor bananayı değil mi?
Nus.
Ya banana işte, ben İngilizce şeyim.
Bu vardı ya. Beleş veriliyordu arkadaşlar bu.
Şu aslan gelseydi bari.
Yes, güzel.
Good.
Ah, yani.
Güzel. Bu kadardı. Aa, biraz daha açabiliyoruz. İki tane.
Bir de özel çıkıyormuş.
Hiç inanmıyorum ama bir tane daha açabiliyorsun.
Ya özeli geçti.
Bir tane daha açabiliyorsun.
Evet, bayağı bir video uzadı. 10 dakika olmuş.
Ama güzel şeyler çıktı. Özel çıktı. Efsanevi çıktı.
Robot çıktı. Aa, bu sende var mıydı?
Ah be, bir tane daha olsaydı açabiliyordum. Önceki videoda da öyle oldu.
Evet. Var.
Arkadaşlar özel çıktı bir tane.
Gösterelim. Çok aşağı.
Şu çıktı. Gerçekten çok güzel.
Gösterelim. Ve arkadaşlar bu videomuzun da sonuna geldik.
Ve arkadaşlar şunlar geldi.
Evet. Bu video.
Ve şu yakışıyor.
Evet. O zaman bu videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay.